Merhaba doğacak güneşim, göğsümdeki ateşim, canım yavrum merhaba. Cehennem sıcakları bitti nihayet. Direndik hem düşmana hem sıtmaya. Lakin nice baba yiğitleri kurban verdik. Hazan mevsimindeyiz. Artık geceler yanmıyor cayır cayır. Börtü böcek yuvasına, yıldızlar bulutların arasına çekildi. Sivrisinekler daha ağır. Sıcağın son demlerindeyiz. Öğrendik ki sonradan geceyi ışıtan gözleriyle bütün çadır uyurken tek tek dolaşırmış Mehmetçiği koca yürekli kumandan. O tılsımlı elleriyle umut saçarak dokunduğu her yere hepimizi inandırdı zafere. Geçecektir insanlık tarihine iki gün önce yaşadığımız bir olay. Akıldan çıkmaz kolay kolay, okuyunca yaşlar dolacak gözlerine. O kadar yakındı ki siperlerimiz, bazen seslerimiz, hatta nefeslerimiz karışıyordu birbirine. Ve başlayınca süngü savaşı, hükmü kalmaz topun tüfeğin. Göğüs göğüse ölüm yarışı, mezarlar önceden kazılmıştır. Sönmeyen ateşi mertliğin bu meydanda yazılmıştır. Siperlere çekilince arada kalan bir İngiliz zabiti. Yere düşmüş çırpınıyor. Kesilmiş bir kolu ve bacağı. Koptu kopacak. Korkudan çıkıp alamıyorlar. Yüreğe işliyor bağırtısı. Bu feryadı kim susturacak? Büyüyor çaresizliğin sancısı. Duramadı Ahmet Onbaşı. Kulak asmadı çevrilen namlulara. Hey Kastamonulu Ahmet Onbaşı, pehlivan demişler ona. Başına sardı beyaz kuşağı, bir telaş aldı hepimizi. Yiğitçe çıktı meydana. Sırtlayıp İngiliz'i götürdü karşı tarafa, bıraktı siperden aşağı.
Hazan mevsimi başlıyor yavrum. Doğmana da az kaldı sanırım. Görebilir miyim seni acaba? Hiç umudum yokken önceleri nedense umutlanmaya başladım. Benim gibi niceleri artık ölümü katmıyor hesaba. Her günün bir hikayesi var burada. Yaşayınca çok uzun, anlatınca kısa. Şafak sökerken karşıda, sonuna da geldim mektubun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal yavrucuğum. Gözlerinden öperim. Selam söyle Ahmet gibi yiğitlere.